Evet, hayırlı olsun.
Başkent Bağdat, Türkiye tarafından açılan yeni bir vize merkezine daha ev sahipliği yapıyor. En son teknolojiyle donatılan vize merkezi hizmete girdi. Bağdat'ın Seydiye bölgesindeki vize merkezi açılışını Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney yaptı. Güney yaptığı açıklamada Irak ve Türkiye ilişkilerine layık bir vize hizmeti sunmak için burayı açtıklarını belirtti.
Irak-Türkiye ilişkilerinin taşıdığı öneme layık bir vize hizmeti sunabilmek için Seydiye'de bu ofisin bugün açılışını yaptık.
Bu hizmet binasının en son teknolojiyle donatıldığını belirten Güney açıklamasına şöyle devam etti.
Şu bir gerçek ki Irak ve Türkiye ilişkileri bir kere bu kadar kaliteli hizmeti hak ediyor. Bu bizim Irak halkına verdiğimiz değerin de çok açık bir göstergesi.
Güney, Irak genelinde kış sezonunda günde yaklaşık 2500 vize verildiğini kaydetti.
Kış döneminde, yani içinde bulunduğumuz kış döneminde, düşük sezon dediğimiz dönemde günde yaklaşık, Irak genelinden bahsediyorum, 2500, yaklaşık 2500 vize veriliyor. Yanlış anlama olmasın, bu rakam aylık veya yıllık değil, günlük vize sayısı. Bu meblağ yaz döneminde, yani yüksek sezon dediğimiz dönemde de 5000'i aşıyor. Irak halkının zaman zaman sosyal medyadan da bize ilettiği, Türkiye Irak halkına, vatandaşlarına vize vermiyor iddiasının esasında ne kadar geçerli olmadığının da bir göstergesi bu.
Türkiye'nin Irak vatandaşlarından vize bedeli almadığını belirten Güney şunları söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Irak'tan, Irak vatandaşlarından, vize için başvuran Irak vatandaşlarından vize bedeli almamaktadır. Ofislere başvurduğunuzda ödediğiniz bedel burada sağlanan, size sağlanan hizmetin karşılığı olan bedeldir. Bu hizmet bedeline ilave olarak mecburi olan sigorta yaptırma durumu vardır. Bir de bu pasaportların size posta yoluyla ulaşılması için ödediğiniz cüzi bir kargo bedeli vardır.
Gateway Yönetim Kurulu Başkanı Genel Müdürü Halis Çakmak, Irak'ta 10. vize merkezini açtıklarını anlattı.
10. ofisimizi açmaktan büyük gurur duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı olarak bize verilen görevde misyon başkanlarımızın talimatlarıyla Irak halkına en güzel şekilde en iyi, konforlu hizmet vermek için sürdürdüğümüz gayreti daha da artırmayı planlamaktayız.
Bu ofislerimizin dışında gene gereksinim duyduğumuz birkaç yerde de çok yakında Necef, Kerbela ve Ramadi'de ofislerimizi açmış olacağız.
Tüm Irak'ta ülke müdürü olarak çalışan Mehtap Tekerli, 10. şubelerini açtıklarını kaydetti.
Bugün 10. şubemizi açtık. Kuzey Irak'ta ve Bağdat'ta 3 şubemiz olmak üzere Kerkük, Duhok, Zaho, Erbil, Basra, buralarda Süleymaniye, buralarda da şubelerimiz bulunmakta.